Well, it's just teed up for Cantona. Goal! A real cracker from Cantona!
Şık golleri ve mücadele azmiyle dikkatleri üzerine çekti. Futbolu kadar karakteri ve tarzıyla da konuşuldu. Fransız yıldız Eric Cantona, Manchester United formasıyla bir dönem İngiltere Ligi'ne damga vurdu. Profesyonel kariyerini yirmi iki yıl önce noktalayan Cantona'ya UEFA Başkanlık Ödülü verilmesi kararlaştırıldı. Yapılan açıklamada Fransız yıldızın futbola sağladığı üstün katkılar nedeniyle ödüle layık görüldüğü bildirildi. Cantona ödülünü Perşembe günü Monaco'da yapılacak UEFA Şampiyonlar Ligi grup kura çekimi sırasında alacak. UEFA Başkanı Alexander Čeferin, Cantona bu ödüle sadece eşsiz yeteneği, kıyaslanamaz stili ve inkar edilemez karizmasıyla harika bir futbolcu olduğu için değil, ayrıca değerlerini savunan, düşündüğünü söylemekten çekinmeyen ve inandığı davaları tüm kalbiyle destekleyen bir insan olduğu için de layık görüldü dedi. Fransa'da Auxerre, Martigues, Olympique Marsilya, Bordeaux, Montpellier, Nîmes ve İngiltere'de Leeds United'la Manchester United'da oynayan Cantona, bin dokuz yüz doksan yedi yılında henüz otuz yaşındayken kariyerine son verdi.
Still Cantona! five nil.
Leeds United'da bir, Olympique Marsilya'da iki, Manchester United'da dört lig şampiyonluğu yaşayan Cantona, Fransa milli takımındaysa kırk beş maça çıktı ve yirmi gol attı. UEFA Başkanlık Ödülünü daha önce Eusebio, Beckenbauer, Frank Rijkaard, Totti ve Johan Cruyff gibi isimler kazanmıştı.